Arkadaşlar ben Enes. Bugün sizlerle beraber King Tongue'ye başlıyoruz. Patateslerle savaşıyoruz. Evet. Bu öğretici. Ben onu biliyorum zaten ya. Hop. Tamam hocam, yuvarlan. Hop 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 hop. Ve adamı yapacağız hocam. King Kong. Hop hop, sinirliyiz biz. Hocam biliyoruz, çift basacağız ve puf. Özel gücümüz. İşte patatesler. En güzel patates oyunu. <laughs> İlk bölüm bitti bile. Hop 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 hop. Ve şunu tutarım. Attım. Tuttum attım ve uçan tekme. Uy. Bunun daha zor da bölümleri vardır. Yani var. <laughs> King Kong. Çok güzel yumruk vurdu. Yumruk çaktı. Yumruk vurdu nedir ya? Uçan tekme. King Kong. Let go. Twink, twink. Ve hop hop hop. Dev dev patates adam. Burada ekran büyüyor. Dev patates o. Of. Evet, şuna çok sinir oluyorum. Al. Patates. Patateslerle savaşan kral. Dilimizle mi savaşıyoruz, ben anlamadım ya. Dilimiz mi öyle yapıyoruz? Ah, dokuz oldu. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Bizim kral sinirli. Şöyle bir, şöyle. İki, üç. Hoppa. Uçan tekme. Evet, şu helikopter de odaklıyor. Hoppa. Hocam. Hop. Bırak. <laughs> King Kong.
One. Patates adamlar bize karşı. Hop. Dönerek. <laughs> Çok güzel vurduk. Helikopter hiç sevmiyorum ya. Her bölümde neredeyse helikopter var. Bırak onu. Of, nereden tuttum ya? Hoppa. <laughs> Hop. Zıplarak. Evet, bize böyle hediyeler veriyor. Şimdi açacağım. Ve o yumruk. O çoğalıyor. Onar onar. Hep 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 sinirliyiz biz. Sinirli kral iş başında. Sen aşağı atsak ölürsün. Patates. Of, duvara vurdum adamı. Kafasını. Darant. Uçan tekme çaktık. Ee, ne oldu? İşte. İşte işte işte. Sinirlendim. Hep. Ah. Don. <laughs> Ve şuraya uçalım. Hoppa. Sen bir. Sen. Ero. Ana ne yaptım ya? Aa, aa. Merminin üstüne gittim. Aa, dönüyorum. Bu da bir taktik ya. Ama sadece bunlara karşı bir taktik. Don. Hop. Hocam bu son değil mi? Sonsa helikopterin oraya gidip hop yaparım. Bye bye. Bye bye. Son değilmiş. Boşuna mı harcadık yoksa helikopter yoksa sorun değil. Varmış. O zaman kaç.
Neyse aldık. Ölmeyeyim bundan sonra. Üf, sallana sallana ne yapıyorsun ya? Bu zormuş biraz ya da ben yapamıyorum. Bilmiyorum. O yüzden bundan sonra bölümümüzü bitireyim. O kaçıncı bölüm ya? Bir yapayım da. Of. Al. Al, siz niye bize çatıyorsunuz? Biz kralız. Hoppa. Üç. Baştan helikopteri alırım. Ya şunları yuvarlanarak almam gerekiyor. Ama havadan niye yuvarlanıyor? Neyse git bana çarpmadan. Gordon. Helikopter. Bitti mi? Oh. Oh. Bu beşmiş. Her bölüm isterseniz beş bölüm yapalım. Kanala abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.